Evet, bugün bu diziden sonra hemen çekmeye karar verdim. Ev turu. Ev turu çekeyim. Bence ev turu çekeyim. Birinci kattan başlayalım. Bu arada evimin aynısını lütfen yapmayın. Tabletim sıcak olmuş. Böyle benim evim. Biliyorsunuz. Sizden anlamışsınız. Burası bebek odası. Şöyle. Burada paralar var. Böyle. Vereyim. Burada tabaklar var. Tavalar. Meyveler. Yiyecekler işte. Atıştırmalıklar, bardaklar. Çatal kaşıklar. Ay. Burada böyle çaydanlıklar, şeyler falan var. Burası böyle. Buzdolabı da böyle. Şimdi ikinci kata çıkalım. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Ben o iki evi başka zaman mı çeksem diyorum. Birazcık da ailemle vakit geçireyim. Önce öyle yapalım. Böyle. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Çantalar. Burada kalem kutu. Burada kıyafetler var. Kıyafet. Konuşamıyorum ya. Burada böyle erkeğin, abinin yani. Köpeciğin yeri var. Burada bunlar var. Böyle. Üçüncü kat. Bu arada böyle tutmasın bu dizide. Yani iki ay birinci ay dizi part biri bir a dizi part 1 tutmazsa dizi part 2 gelmeyecek. Böyle. Bir dakika şuradan başlayayım. Böyle.
Burası böyle. Saklandığı yer biliyorsunuz. Belki izlememişsinizdir ama. Burası böyle. Burada burası oyuncak bölgesi. Bunları koyuyorlar. Burada da bu var. Burası da böyle. Şöyle bunu da göstereyim. İçinde bir macun. Burada şey var. Bye.